Evet arkadaşlar, Salon Oğulcan Erkek Kuaförü'nden herkese tünaydın. Şimdi Oğulcan benim oğlum. Oğulcan'ın saç hali şu anki hali bu. Şimdi güzel bir tıraş edeceğiz oğlumu. <laughs> Hemen. Oğlum bak bakın kameraya. <laughs> Ya bak ağza. Eh eh eh. Eh, nazlandı. Babacığım. Bak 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 bak. Aha, burada fındık kurt var. Aha. Fındık kurt. Ne oldu kızım? Neyse tamam, olayı dağıtmayalım, hemen tıraşımıza başlayalım. Tıraşı bitti. Şu şekilde. İzimiz yok. Şimdi oğlumun saçlarını yıkayacağım. En son tıraş bitimini göstereceğim. Arkadaşlar sonunda tıraşımızı bitirdik. Ya ben bunu hem kesip hem devam ettim ama hani çocuk tek olduğumuz için, çocuk durmadığı için çekim yapacak kimsemiz yoktu. Şöyle. İzimiz hiçbir şey yok. Ön tarafları da böyle. Oğulcan. Bay bay yap bakayım. Yap yap yap. Öpücük at. Bir daha at. Bana bakarak, bana bakarak. Bana bakarak. <laughs> Öpücük at. <laughs> Ya. At öpücük. Yani bu şekilde. Tıraşımız bitti. Bizi tercih edersiniz. Bizleri de desteklersiniz. Videomuzu beğenirseniz çok seviniriz. Oğulcan Salon Oğulcan Erkek Kuaför adına. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.